Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'de on kill almaya çalışacağız. Ya da ya, on, evet on kilo alacağız. Arkadaşlar P U B G'nin girişi. Yine yeni yıla özel Amerika'da ama biz yolda değiliz. Hani bir de yeni yılı tekrar ediyormuşum. Yeni yıl kötü gün demek falan filan. Çelik kuvvet, senin cakına kurban senin polis fiyakına hayran. Başlıyor. Arkadaşlar özel harekat mişiz gibi davranacağız. Özel harekat gibi düşüneceğiz. Öyle bir şeyimiz var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Pek internet çekmiyor ama ne yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. altı aboneliğimiz var ya. Şuna bir ona on ikiye çıkartalım arkadaşlar. Ay anam. Neyse yakın. Hop. Bir daha. Hoppala bam bam. Aslında bombe. O neydi o?
اعرف كيس خواتكم.
شباب، خليني شباب.
كسومكم له كاري.
Türk var mı Türk? Arkadaşlar şuraya atlayıverelim ya. Otobüs inşallah olur. Hani silah falan olsun. Tekli silahların arkadaşlar ben kötü oynuyorum ya. Tekli silah nedir? Dürbünlü olacak bizim için. Dürbünlü silahlarla ben gidebiliyorum. Bunu şunu açalım. Şuraya.
Üste çıktım ben. Hoppala adamlar. Üste çık. Adamlar aşağıda gezerken ben üstte geziyorum. Oo. Şimdi güzel bir yani dürbün daha ondan daha olsa belki. Orada da. Ay pardon. Şunu şuraya alak ya. Orada ben bir şey. Neyse. Arkadaşlar. Silah için savaşmıyoruz lan. Kill için savaşıyoruz. Adam öldürmek için savaşıyoruz. Anasını satayım. Gel gel bu silah. Bakayım durman lazım. Arkadaşlar ben pompalı şeyini aldım herhalde. Şunu atayım ya. Arkadaşlar. Şimdi adam öldü. Vardır da silah yok. Oo. Şunu atalım.
I need a mag.
Annem melek. Aman. Şöyle gidelim de. Adam falan sıkarsa çökeriz. Arkadaşlar ben kötü sıktım. Kazadan sıktım. Bomba alın. Lazım. Arkadaşlar bu oyunda ne lazım olacağı belli olmaz. Şu durmuş, şu seviye çıkmış. Bu iki. Budur. Ne? Güzel. Oo, buna dürbün geldi bak bu kula. Dur. Benzin alalım. Bu seviye kaç seviye ki bu? Bu ikisi de mi seviye yok? Arkadaşlar bunu ala. Lazım bir şekilde. Ala. Seviye. Full iki seviye oldum ben ya. Bu seviye adamlar var benden. Attım. Şurada arabam var. Arkadaşlar bu oyunda başınıza ne gelecek belli değil yani.
Şimdi, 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 şimdi. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın bakın. Hepsi kanalımın ismi de Osman Özbayraktar yazabilirsiniz. Ya da annenize yazdırabilirsiniz. Yazması yok olanların. Takım arkadaşım bilmem ne bilmem ne diyor. Üç bir yerde ne araba olmaz be. Hayda. Oğlum ben her yerde araba gördüm eskiden. O günler her şey. Bak havaya sıkacağım lan ne güzel. Silahla oynuyorum ben. Aa, orada biri var. Tamamdır. Bir kişi gitti arkadaşlar. Herkesin de takım arkadaşı vardır. Şunun lootuna bakın.
Hani çocuğun sıkmalı şampuan kutusu var. Götürür müsün onu?
Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Anam yazık şunu oylamayı. Hele bir şey yaradı onda. Kıyafet güzelmiş. Arkadaşlar şuraya doğru gidelim. Adam görsün size söyleyin arkadaşlar. Orada babanızın ya da annenizin adı yazıyordur. Ya da kendinizin adı. Kendinizin adı. Heh. Dur yok. Var zannettim de. Kayaya bir var. Arkadaşlar tepelerden çok oluyorlar. Ve pusu kuruyorlar adam. on yedi kırk. Arkadaşlar bu video uzun olacak. Yani şimdi e, kaç dakikalık olsun? Bu on beş dakikalık değil de on beş az, orada araba var. Bu video yüz dakikalık olsun. yüz dakikaya çıkıyorum. Onu da bakarız da. Ee, çok uzun video isteyenleriniz var. Hadi.
Ha, tamam koş. Koş yavrum. Koş koş koş. Şimdi burası mı? Tamam, arabamız oldu, iyi oldu arkadaşlar. Adam arayacağız şimdi. Ben yürüyerek adam arıyordum da eskiden. Çünkü eskiden bizi vuruyorlardı. İşte vurduğu zaman da şey yapıyorduk. Bakıyordum bakıyordum gözüme illa denk geliyordum çevremden. O zaman da <laughs> gelmiyordu orası. Araba al, bulmaya çalışırdı. Aha aha. Aha. Abi benim takım arkadaşım var. Ayda. Neyse arkadaşlar, elin günahı olmaz derler. Devam edelim. İlk elin günahı olmaz derler. Ama kesin onlar iki kişiydi ya. Yani arkadaşım olsa iki kişilik. İki kişi. Yani onlar iki kişi olmadığı için onlar iki kişi, ben bir kişi. Yani şey anladım. On dakika olmuş. Osman Özbayraktar. Devam et. Bunu anlamış. Başarılı. Bakın arkadaşlar, Noel günü kutlu olsun. Buradan. Eğlence. Şunu şunu. Evet. O araya indir slow. Arana eğitim falan filan. Şunları kurduk. Başla. Alt şifre gir. Osman. Man. Durun. Sus. Tamam. Tamam. Hadi gir. Hala. Hani ben oda falan istemiyorum bakın ha. Oda kurmayayım. Tamam. Tamam falan. Arkadaşlar eskiden oraya çok bakardım da şimdi hiç bakmıyorum yani. Çünkü kafamı yoruyordu.
Kafam yordu hakikaten de. Ne baş ne oluyor? Arkadaşlar çok adamlı yerlere atlamayın. Arkadaşlar kim Çukur filmini izliyor? Bunu soralım. Arkadaşlar bugün iki video gelecek ama baba. Şimdi oha korktum lan. Şöyle işten çocuk. Arkadaşlar biliyor musun? Bazıları elmas yerine hoppala. Bam bam bam. Alını tapta. Alını bomba. Bam. Şu kadarını alacağım. Hoppa. Tamam. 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 Bam. Bam. Hep arkadaşlar. Bu sefer çok adam olmayan yerlere atlıyorum. Şuraya abi. Bir ses ol. Arkadaşlar herkes bunu seçiyor. Bu neye benziyor? Şöyle tersten bakalım. Aa, bak. Şöyle ya. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle yapınca bir adam çıkıyor. Yani çok kaçtık. Oraya değil de şöyle gidelim. Düşman atlamamıştır. Arkadaşlar şuna ya. Buraya yüzerek gideriz bu. Hani gitmeye çalışırız. Ya da bot bulursak bot alırız, onunla gideriz. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna yeni güncellemede tekne geldi. Hız teknesi. Ufak tekneler oluyor ya. Bazı zenginler binmiştir. Falan filan. Hoppala. Direkt bunu gördüm ha. Bam bam alayını tite. Hem yakınımızda araba da var böyle. Güzel. Hemen böyle kendinizi sevinmeyeceksiniz. Arkadaşlar. Bu ne lan? Baş gollü. Neymiş? Buna.
Ne bu? Tan tan Alina tata. Arkadaşlar ne bileyim ya. Fine fine hoppala. Oo. Arkadaşlar camdan da aldım içeri. Allah aşkına ben bunları ne yapayım? Neyse benzinler al. Aha. Hata kasa. Bastım Allah'ım. Bunlar ne yapalım? Yani son bir mahalle. Kendi, kendimize zikzak çizeriz. El vere vere. O şarkıyı herkes bilir ya. O şarkıyı eskiden ben çok dinlerdim ya. Oğlum bu ne? Allah'ın ismine bir silah. Allah'ın ismine bir silah ya. Arkadaşlar bu da benim işimi görür yani. İşimi onun. Bu neydi ki? Kesin biri bana ateş etti. Çıkın lan. Arkadaşlar Kemal Sunal bilir misiniz? O benim sevilen bir film. Ha. Kardeş bak. Bir hile var bir yerde. Ha sen değil. Kes. Daha demin kesin bu. Bu ateş etti biliyor musun? Ben sana silah olarak bunu vereyim lazım. Bilmem. Nerede kullanırsın? Oğlum silah da güzelmiş. Beni öldürmem. Aslında yüzde yüz ha. Patlıyorum diyor bak. Eskiden patlasılardı ya. Ne için dedim. İyi zamanımız varmış. Anladım. Anladım ne güzelmiş. Dur benim işimi gör. Dur yani. Uf, yine basına uğradım ya. Kapı açılmıyor, kapı açılmıyor. Kapı, kapıyı ben açamıyorum. Arkadaşlar bakın tak takar yapıyorum. Tak takarla gidiyor. Gündüz gece önce.
Galiba.
Anam.
Babasının öyle tamam.
Abo. Hadi sür. Sürdün mü? Arkadaşlar siz kendine kusura bakmayın. Neredeyse yani.
Benim yapacağım bir şey yok. Abi çok korkuyorum ya. Gidiyor adamlar var. Arabalar falan geziyor. Arkadaşlar ben onu anlatacağım hadi. Arkadaşlar ben buralarda korkarım ya. Yani adam var.
Search for vehicles.
Şu motora bak. Hey Josh, versene var. Olmaz Michael, bende de yok. on dokuz dakika olmuş lan. Arkadaşlar tekne alıp o yere git. Deriz ya. Arkadaşlar yeni güncelleme geldiğinde bu oyun çok iyi oldu. İyi ki geldin. Yeni güncellemeyi yeni. Yine. Yeni yeni güncelleme. Söylemiyorum arkadaşlar. Sütü ve kasa. O ne? Suyun üstünde taş. O da görüyorum. Şu su tankını sıkardım da. Şimdi su falan gelir. Deriz. Benzin bitti. Lan. Bunu ben kendime mi dolduracağım? Arabaya dolduracağım. Şu ana kadar bir kişi kaldı mı? Of, şu adam gördüm. Ama bizim kardeşlerden. Kardeşler. Benim bir kardeşler. Oğlum kaçmayın lan, kaçmayın. Ki takımından Murat Sun. Hadi hadi. Oğlum bu adamlar yer altına mı girdi anlamadım ki. Hoppala çıppala.
Someone has been here.
Şimdi bir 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 bir. Anladım.
I got supplies.
I got to find. I got to find.
Enemies ahead.
Bomba yağdırın lan bize. Allah da dedim yağdırıyorlar.
Enemies ahead.
Burada kalırsan vallahi çıkma. Vallahi gitti. Anam. Anam atla gitsin. Abi şu aç. Şu iki metreden iki dıkımcık el var. İki el sıra oraya niye şey yapıyorsunuz? Niye vuruyor? Anlamış değilim oyunu. Hoppala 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 çıppala çıppala. Arkadaşlar bundan sonra bir şey hmm, Şahin oyunu gelecek. Ya da siz isteyin, telefondan girerim arkadaşlar. Telefondan gireceğimiz oyunları söyleyin siz. En iyisi onlar yani. Mobil oyunlar falan filan.
Hani var mı sen
Ben yaptım bir şey içerim. Ha, ben diyorum bana ya.
I got to fight. Arkadaşlar video çok mu uzun oldu ya? Bundan sonra ya da Roblox videosu çekelim arkadaşlar. Hoppala çuppala Adana merkezine gitti. Neyse arkadaşlar. Suya atlayalım ve video burada bitsin. Arkadaşlar. Görüşürüz. Çuppala. Çuppala like gitsin. Gitti. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Dın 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 dın.